Bin canımız olsa vatan uğruna feda etmeye hazırız. Yol kurtuluş yoludur. Vatan uğruna can alıp can verme yoludur.
Teşkilat dizisinin yeni sezonunda izleyicileri neler bekliyor? Akif Başkan gerçekten diziden ayrıldı mı? Yeni sezonda diziye kimler katılacak? Hamdi ve Korkut dizide yer almaya devam edecek mi? Peki dizinin yeni sezonu ne zaman başlayacak? Tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası detaylı analizimizde sizleri bekliyor. Videomuza geçmeden önce bize destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca dizide en sevdiğiniz karakteri ve yeni sezondan neler beklediğinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Hadi hazırsanız detaylı analizimize başlayalım. Teşkilat dizisi ekran yolculuğunda beşinci sezonunu da başarıyla tamamladı ve dizi altıncı sezon için resmi onayı çoktan aldı. Yayınlandığı her sezon ilgiyle takip edilen, özellikle bu sezon reyting sıralamalarında büyük bir çıkış yakalayan Teşkilat dizisi yeni sezonuyla şimdiden heyecan uyandırmayı başardı. Peki dizinin yeni sezonu ne zaman başlayacak? Öncelikle yeni sezon tarihiyle başlayalım. Gelen kulis bilgilerine göre Teşkilat dizisinin yeni sezon çekimleri Ağustos ayında başlayacak ve dizi büyük bir ihtimalle Eylül ayının son haftasında yeni sezonuyla ekranlarda olacak. Yani teşkilat sevenler için uzun bir bekleyiş başlıyor. Ancak görünen o ki beklediğimize fazlasıyla değecek bir sezon bizi bekliyor olacak. Şimdi gelelim asıl merak edilen konuya. Yeni sezonda bizi hangi hikayeler ve hangi sürprizler bekliyor? Öncelikle bu sezon diziye dair yapılan en büyük eleştirilerden biri dizideki düşmanların yetersiz kalmasıydı. Evet, bu sezon aksiyon sahneleri vardı ama izleyiciler teşkilatın alışık olduğumuz o zekice hamlelerini ve güçlü düşmanlara karşı verilen akıl dolu mücadeleleri pek fazla göremedi. Düşmanlar çoğu zaman kolay alt edildi ve bölüm sonları da beklenen heyecanı tam anlamıyla veremedi. Bu yüzden yeni sezonda bence şirket hikayesi geri dönecek ve daha azılı, daha planlı, daha güçlü düşmanlar teşkilat ekibini bekliyor olacak. Özellikle şirketin geri dönmesi demek, dizideki stratejik hamlelerin ve büyük operasyonların da geri dönmesi demek. Bence yeni sezonun en dikkat çeken yönlerinden biri de bu olacak. Gelelim bir diğer önemli soruya. Akif Başkan diziden ayrıldı mı? Bu sezon finaliyle birlikte dizinin en sevilen karakterlerinden Akif Başkan teşkilata veda etti. Oyuncunun kendi sosyal medya hesabından yaptığı veda paylaşımı ile birlikte bu ayrılık da kesinleşmiş oldu. Zaten önceki analizlerimde Akif Başkan'ın veda edeceğini sık sık dile getirmiştim ve bu tahminim de doğru çıktı. Akif Başkan'ın ayrılığı dizide önemli bir boşluk yaratacak ama yeni sezonla birlikte ekibin yeniden şekilleneceğini ve bu boşluğun dolacağını düşünüyorum. Akif Başkan'ın dışında diziden başka bir ayrılık beklemiyorum. Özellikle Hamdi karakteriyle ilgili sezon finalinden önce bazı söylentiler çıkmıştı. Ayrılabileceği konuşuluyordu.
Ancak Hamdi'nin sezon finalinde Korkut'u kurtarması ve seyircilerin ona duyduğu sevgi nedeniyle bu karakterin yeni sezonda da ekibin bir parçası olacağını düşünüyorum. Hamdi özellikle duygusal sahneleri ve operasyonlarda gösterdiği bağlılıkla izleyicilerin gönlünde özel bir yer edindi. Bu yüzden Hamdi'nin hikayesinin bitmesi şu aşamada pek mantıklı görünmüyor. Korkut karakterine gelirsek zaten ekibin vazgeçilmez bir üyesi haline geldi. Özellikle bu sezon Korkut'un aksiyon sahnelerinde ön plana çıktığını, Altay'la birlikte neredeyse tüm yükü taşıdığını gördük. Ancak burada bir eksiklik de ortaya çıktı. Teşkilat ekibinde artık yeterli sayıda operasyonel personel kalmadı. Geçtiğimiz sezonlarda operasyonlarda yan karakterler de çok daha aktifti. Bu sezon ise neredeyse tüm sahneler Altay ve Korkut üzerine kuruldu. Bu yüzden ben yeni sezonda ekibe yeni isimlerin dahil edileceğini düşünüyorum. Özellikle Altay ve Korkut'a güçlü partnerler yazılacak. Yani yeni bir ekip yapılanması göreceğiz ve bu yeni ekip operasyon sahnelerini daha heyecanlı hale getirecek. Sezon finalinde dikkat çeken bir diğer detay da Sancaktarların yeniden oyuna dahil olmasıydı. Altay'ın Sancaktarları harekete geçirmesi yeni sezonda bu grubun daha aktif olacağını gösteriyor. Yani artık sadece teşkilat ve düşmanları değil, Sancaktarlar da dizide önemli bir yere sahip olacak. Belki de teşkilat ve sancaktarlar zaman zaman ortak operasyonlarda bir araya gelecek ve bu da hikayeye yeni bir soluk getirecek. Altay yeni sezonda muhtemelen saha sorumlusu konumuna yükselecek. Yani her operasyonun planlamasını yapacak, ekibi yönlendirecek ama sahada yine bizzat yer alacak. Altay'ın masa başı bir karaktere dönüşeceğini düşünmüyorum. Aksine aksiyonun en yoğun olduğu noktalarda yine Altay'ı izleyeceğiz. Peki yeni sezonda diziye hangi oyuncular katılacak? En çok konuşulan isimlerin başında Gülsim Ali geliyor. Geçtiğimiz sezon Neslihan karakterinin vedasının ardından Gülsim Ali'nin diziye katılacağı yönünde güçlü iddialar ortaya atılmıştı. Ancak bu transfer gerçekleşmedi ve konu bir süreliğine gündemden düştü. Fakat sektörde öyle bir kural vardır ki bu tarz isimler boş yere gündeme gelmez. Özellikle Gülsim Ali'nin daha önce T R T bir ekranlarında yayınlanan Al Sancak dizisinde başarılı bir performans sergilemesi ve aksiyon sahnelerinde gösterdiği üstün performans Teşkilat dizisi için oldukça cazip bir seçenek haline getiriyor. Ben Gülsim Ali'nin yeni sezonda teşkilata dahil olma ihtimalini oldukça yüksek görüyorum. Güçlü bir kadın karakter olarak diziye renk katacağını ve aksiyon sahnelerini daha da güçlendireceğini düşünüyorum. Bir başka detay da Sultan karakteri. Hatırlarsanız sezonun son bölümlerinde Sultan karakteri diziye dahil olmuştu ve hem Altay'la olan sahneleri hem de operasyonlardaki başarısıyla dikkat çekmişti. Ancak Sultan karakteri bir anda sahneden çekildi ve hikayesi yarım kaldı.
Bence Sultan karakteri yeni sezonda Altay'ın kuracağı yeni ekibe dahil edilebilir. Bu karakterin hikayesi oldukça derinleşebilir. Çünkü izleyici Sultan'ı oldukça merak etti ve daha fazla görmek istedi. Bu da senaristlerin değerlendirebileceği bir fırsat. Yeni sezonda sadece kadro değil, dizinin genel temposu da bence artacak. Bu sezon zaman zaman durağan geçen bölümler izledik ve seyirciler aksiyon sahnelerinin azlığından şikayet etti. Ancak yeni sezonda teşkilat ekibine katılacak yeni isimler, şirketin yeniden sahalara dönmesi ve sancaktarların aktif rol almasıyla birlikte çok daha tempolu, nefes nefese bir sezon bizi bekliyor olabilir. Altay karakterine ayrı bir parantez açmak istiyorum. Altay beşinci sezonda diziye katılmış ve çok güçlü bir lider profilinde karşımıza çıkmıştı. Sezon boyunca aldığı sorumluluklar, yaptığı hamleler ve verdiği savaşlarla seyircinin gözünde liderliğini pekiştirdi. Ben yeni sezonda Altay'ın teşkilat başkanı olmasa da sahada en yetkili kişi olacağını ve tüm operasyonları yönetecek kilit bir karakter haline geleceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Altay'ın özel hayatıyla ilgili yeni bir hikaye yazılacağını da düşünüyorum. Özellikle sezon finalinde bırakılan bazı küçük detaylar Altay'ın yeni sezonda geçmişiyle ve duygusal yönleriyle daha çok yüzleşeceğine işaret ediyor olabilir. Kısacası bizi dolu dolu bir sezon bekliyor diyebilirim. Yeni sezonda şirketin dönüşüyle birlikte daha zekice yazılmış düşmanlar, daha karmaşık planlar ve çok daha hareketli operasyonlar izleyeceğiz. Teşkilat dizisi altıncı sezonunda seyirciyi tekrar ekran başına kilitleyecek gibi görünüyor.